A R E N T V'den herkese merhabalar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, örgütün silah bırakma ve kendisini feshetme sürecini hızlandırması lazım dedi. Bu süreçlerin tamamlandığına Milli Güvenlik Kurulu'nun karar vereceğini söyledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, P K K'ya silah bırakma sürecinin hızlandırılması çağrısında bulundu. Anadolu Ajansı'nın Editör Masası programına konuk olan Kurtulmuş, P K K'nın gerçekten kendini feshedip etmediğine Milli Güvenlik Kurulu'nun karar vereceğini söyleyerek, P K K gerçekten kendisini feshetti mi? Buna karar verecek olan Meclis Komisyonu değildir. Nihayetinde bu bir silah bırakma işlemidir. Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli İstihbarat Teşkilatımız başta olmak üzere sahada gözlemlerini yaparlar. Raporlarını ortaya koyarlar. Sonunda da Türkiye'nin en üst güvenlik kurulu olan Milli Güvenlik Kurulu der ki, evet bu örgüt kendisini feshetmiştir. Ondan sonra zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi, kendisini feshetmiş örgüt için eğer gerekli bir takım yasal düzenlemeler varsa bunları yap. Dedi Kurtulmuş, P K K her ne kadar ben kendimi feshettim diyorsa da, Türkiye Cumhuriyeti Devleti henüz bunu tescil etmedi. Doğru mu anlıyoruz? Sorusunu ise şöyle yanıtladı. İmralı'nın açıklamasını çok önemli ve değerli buluyorum. İmralı ne dedi? Bütün unsurlarıyla birlikte örgütün kendisini feshetmesini teklif etti. Buna mukabil örgüt bir araya gelerek kendisini feshettiğini ilan etti. Ve üçüncü adım olarak da sembolik bir törenle de silahlar yakıldı. Bu kadar açıklamalar yapılmış, bu kadar sembolik de olsa silah bırakma süreci başladıktan sonra bu işin bir an evvel tamamlanması, bunun için de örgütün süratle silah bırakma ve kendisini feshetme sürecini hızlandırması lazım. Resmi adıyla Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun sürece dair yasal düzenleme hazırlıklarına ilişkin Kurtulmuş, şöyle konuştu. Bu komisyon bir anayasa komisyonu değil. Anayasayı tartışmaya açmıyoruz ve anayasa değişikliği üzerine konuşmuyoruz. Bu çerçevede de tabii ki mevzu bahis olan P K K'nın kendisini feshetmesi süreciyle birlikte ortaya çıkan durumdur. Bu durumun gerektirdiği bir takım yasal düzenlemeler varsa bunların yapılmasıdır. Buradan başka terör örgütleri tabii ki mevzu bahis olamaz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. A R E N T V ile kalın, hoşça kalın.